Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf Arapça dersi yüz yirmi sekizinci sayfa elli dördüncü dinleme. Et-ders el-evvel. Birinci ders. As-salavat namazlar, el-hams beş. Beş vakit namaz. İstemiya ilel ibarat ve aite thümme teemmel meaniyehe müsteinen bis-suver. İfadeleri dinle ve onları tekrar et. Sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. El vudu. El vudu abdest. Abdest almak. Gasl el yedeyn. Gasl yıkamak. El yedeyn iki eli, elleri yıkamak. El madmada. El madmada ağza su verip ağzı çalkalamak. El istinşak. El istinşak. Burna su verip burnu temizlemek. Gasl vecih. Gasl yıkamak. El vecihi yüzü yıkamak. Yüzü yıkamak. Gasl el yedeyn ilel merafik. Gasl yıkamak. El yedeyn elleri, ilel merafik dirseklere kadar, dirseklerle birlikte elleri yıkamak. Mesh ar-ra's. Mesh meshetme, ıslak elle sürme. Er-ra's başa. Başın ıslak elle meshedilmesi. Yani başın ıslak elle sürülmesi. Mesh el-uzun vel unuk. Mesh meshetme, ıslak elle sürmek. El-uzun kulaklar, vel unuk boyun.
Islak elle kulakların ve boynun silinmesi, yani meshedilmesi. Gasl yıkamak, er-ricleyn. Gasl yıkamak, er-ricleyn iki ayağı, ayakları yıkamak.